Evet, Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Bir haber kritiği yapmak istiyorum kıymetli kardeşler. Bugünün bir haberi var. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'tan emekli hocalara çağrı. Gerçekten haberi okudum. Haberin içeriği e, ve yapılan çağrı çok anlamlı, çok yerinde. E, ilgili bölümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Camilerimizi garip bırakmayın. Emekli olmuş hocalara çağrıda bulunan Başkan Erbaş sözlerine şöyle devam etti. Ömrünüz, sağlığınız el verdiği müddetçe camilerimiz sizler için açık. Gelin cami dersleri yapın. İlahiyat fakültelerimizde hocalarımız var. Türkiye genelinde bütün İlahiyat Fakültesi hocalarımıza çağrıda bulunuyorum. Camilerimizi garip, garip bırakmayın. Camilerimizin kürsülerini ilminizle, irfanınızla, bilginizle, hikmetinizle süsleyin. Bütün İlahiyat Fakültesi hocalarımızdan doksan bin camimiz hizmet bekliyor. Gençlerimizin, çocuklarımızın, ailelerimizin buna ihtiyacı var. Sadece masamızda makale yazarak, sınıfta dersimizi verip giderek kalmayalım. Lütfen buna ihtiyaç var demiş. Devamında yaşanan sıkıntılar, sorunlar karşısında umutsuzluğa kapılmamak gerektiğinin altını çizerek İnşallah dünyayı kötülüklerden temizleyeceğiz. İyiliğin ulaşmadığı hiçbir yer bırakmayacağız. Bizim amacımız bu ifadelerini kullanmış. Evet, Bursa İl Müftüsü İzani Turan için yapılan törende konuşmuş bütün bu e, konuşulanları. Gerçekten e, başkanımız e, güzel yerlere temas etmiş. Özellikle emekli hocaların e, tecrübesine e, şimdiki hocalarımızın ihtiyacı var. Bizim gibi genç hocalarımızın e, ve tecrübe gerektiren e, işlerde tecrübesinden istifade edilecek hocalarımız, emekli hocalarımız. Dolayısıyla e, sadece camide e, işte İmam Efendi'nin yerine durmak değil, aynı zamanda kendi hayati tecrübesini, eğitim tecrübesini, irfani e, açılardan bakış açısını e, günümüz hocalarına paylaşması aslında en büyük e, güzellik, en büyük katkı olacak e, bugünkü hocalarımıza. E, dolayısıyla emekli hocalarımızın bu konuda inşallah ellerini taşın altına koyarlar da günümüz hocalarına e, bu anlamda bir ufuk açarlar ve tecrübe aktarımında bulunurlar. Yani eleştiriyi yapacaksak bunu e, insanlar içerisinde rencide ederek, rencide ederek değil, işte bizim zamanımızda şöyleydi, izin bile yoktu, ben işte yirmi beş yılımı, otuz yılımı işte e, bu mesleğe verdim, e, bir gün bile izin kullanmadım, işte annem vefat etti gitmedim gibi e, böyle itici, itham edici konuşmalar değil de e, daha farklı, e, motive edici, gayrete getirici e, davranırlarsa hocalarımız inşallah bu anlamda çok güzel bir e, güzellik yapacaklar. Yine akademiden akademiye çağrıda bulunması, İlahiyat Fakültesi hocalarına çağrıda bulunması ve doksan bin camide e, eğitim kürsülerinin, o fakültedeki kürsülerin e, doksan bin camide de olduğunu ve o kürsülerde insanların e, işte ilim, irfan adına, hikmet adına öğütler beklediğini e, belirtmesi de çok önemli. Özellikle akademiden e, sürekli işte e, camideki çalışmaları işte az görmesi, yeterli görmemesi e, gerçekten bazen gündeme geliyor. Ama biz birbirimize bu anlamda destek verirsek, yani birbirimizi eleştirmekten çok birbirimize sahip çıkarsak ve camileri çatı fonksiyonunu, camilerin çatı fonksiyonunu göz ardı etmeyip camilerin bereketinden istifade edersek inşallah akademisyenler olarak da e, camiye gereken e, kıymeti ve önemi verirsek inşallah ve güzel olur, güzel gelişmeler olur diye temenni ediyorum. Ee, yine üçüncüsü de, üçüncü e, değinmek istediğim konu da cemiyet ve vakıfların, e, kurumsal yapıların camiye sahip çıkması gerekiyor. Evet, camiyi imar eden, yani manen imar eden e, müminlerdir, Müslümanlardır. Bu Müslümanların farklı vakıfları olabilir, cemiyetleri olabilir, dernekleri olabilir. Ama en nihayetinde cami bir çatıdır ve bu çatı altında birleşmemiz gerekiyor. Bizi birleştiren camilerdir. Dolayısıyla bu kurumsal yapıların camiyi boş bırakmaması gerekiyor. Gençlik yapılarını, gençlerle ilgili çalışmalarını camilerde yapmaları gerekiyor. Mihrapta olabilirler, minberde olabilirler, kürsüde olabilirler. Dolayısıyla camiler Allah'ın evi ve camiler hiç kimsenin tapılmalı, tapulu malı değil ve bu camileri inşallah doldurarak, asli hüviyetine kavuşturarak hem kemiyet hem keyfiyet açısından ihya edebilirler ve etmeliler de. İnşallah bu çağrı e, havada kalmaz ve bu çağrıya lebbeyk diyenler e, hem hocalarımız hem akademideki e, hocalarımız e, hem emekli hocalarımız İnşallah bu çağrıya bigane kalmazlar.